Değerli izleyicilerimiz, Özkan Ocak'la Kaman Çarşamba Pazar sohbetindeyiz. Sohbete çıkmadan önce 30 Ağustos'ta Cuma günü konser var. Ahmet Çaban'la Nadir Sultan gelecek bu yana. Tüm hemşerilerimiz saat 7.30'da meşale yürüyüşünden sonra konser başlayacak. Herkesi bekliyoruz Allah izin verirse. Değerli izleyicilerimiz, bir konu daha var. Ev kiraları hakkında 14-15 bin lira kira diyoruz. Apartmanlarda veya dairelerde 14-15 bin lira biraz el vicdan diyoruz. Yani bu da Kaman Ankara'da yaşamıyoruz, İstanbul'da yaşamıyoruz. Kaman'dayız. 14-15 gibi rakamlar görüyoruz. Elinizi vicdanınıza koyun ev sahipleri. Bu konuda herkes müzdarip. Çok kişi ev kiralamak istiyor ama kimse ev alamıyor 14-15 bin lira diye. Bu konuda da sizden merhamet bekliyorum. Ne diyeyim, burada pazara doğru çıkıyoruz. Aslanın eniştesi. Gördük. Ne iş görüyorsun?
Çetin Gökalp'e numarasını açıyor.
Pazara mı geldik?
He lan avratlar.
Paranızı niye yerdi mi kız fazla fazla? Gel buraya, niye kaçıyorsun? Değerli izleyicilerimiz, kışlık galiba, millet kışlığa düştü buradan. Deriymiş, kuruymuş diye. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ne ördün sen?
Yanına var, işim var.
Ne ördün teyze? Kaç kilo aldın kız?
Ama sen mi?
Ben dedim.
Ulan
Kaç kilo aldın da?
7 kilo, 7 kilo.
Kaç liraymış da?
Bak beni çekme git.
Uşağa bir selam göndermeyek mi kız bu geleniye?
Uşağa ben gönderiyorum öyle.
Olsun, bu da buradan gönder kız.
Vallahi gönderiyor.
Bu dayı sana buradan selam olsun ayrı ayrı.
Kime? Kime gönderiyor?
Kime gönderek? O, senin uşağa gönderek. Kime gönderecek de?
Gönder gönder.
Kaç kilo aldın kız?
7 7.
7 kilo. Salça mı yapacak bundan?
Melemen yapacağım.
Melemenlik yapacak. Salçalığını ördün.
Salçalığı aldım orada.
Aldım, orada duruyor. İyi, görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Kardeşim hayırlı işler. Adem Bey merhaba.
Abi ne yapıyorsun? Nasıl Pazara çıkmıştım.
Sen ne gezeceksin oğlum burada? Pazar mı alacaksın?
He abi, melemenlik varmış herhalde.
Melemenlik mi alacaksın?
He.
Şimdi yapacaksın, kışın yiyeceksin mi?
Kışın yiyeceğiz abi, anca abi ya.
Kaç kilo alacaksın? Teyzem kaç kilo dedi?
Düşünüyorum abi ya, 10 kilo falan.
10 kilo diyorsun. Salçalı aldı.
İşte salçalı alacağız işte abi.
Salçalı da alacaksın.
Aha,
Melemenliği de alacaksın öyle mi? Buradan selam göndermek istediğin birileri var mı?
Herkese selam söylüyorum burada. Seven sevmeyenlerime.
Adem Bey. Burada herkese selam gönderiyor. Kendine iyi bak kardeşim. Görüşürüz. Canın sağ ol, Allah'a emanetsin. Değerli izleyicilerimiz, pazar yerine doğru giriş yaptık. Kardeşim ne ördünüz siz ya? Özgür, sana bir selam göndererek kardeşimden. Ne ördün kardeşim?
Vallahi pazar görüyor abi.
Teyzeme yardım ediyor.
He.
Allah razı olsun. He, biliyorum sen annesi olduğunu ya.
Teşekkür ederim.
Yok, niye utanacak?
Pazar çok pahalı.
Pahalı mı? Kaç lira Domates 7'yi gördüm, 8,5 gördüm, 10 gördüm.
Güç yetmiyor. Vallahi pahalı, çok pahalı. Dünyanın pahalı. O dışa gidecek bir tane öteberi aldık diye.
Onu alacak mıyım? Canım, para kazanmaya gidiyor adam ya.
Canı sağ olsun.
Özgür de çalışıyor.
Özgür de çalışıyor. Herkes evine çalışıyor.
Herkes evine. Özgür'e bir selam gönderin ya. O beni izliyor.
Oğlum hayırlı uğurlu olsun. Güle güle çalış. Hayırlı karlar olsun.
Hayırlı karların olsun Özgür.
Kurban olurum. Canın sağ olsun kuzum.
Haydi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Sağ olun.
Kendine iyi bak.
Sağ ol Allah'a.
Değerli izleyicilerim, kardeşim görüşürüz. Fiyatlar pahalı. 4 kilo patates 50 liraymış burada. Burada tek tek dolaşıyor. Baldırcan 20 lira. Tersten girdik bugün. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kolay gelsin amca.
Sağ ol amca.
Ne iş yapıyorsun?
Vallahi alışverişe devam dayı.
Kimden geldin de?
Aha hanım var.
Hanım gelmiyordu.
Hanım gelmiyordu öyle diyordu, ona güvenmiyordun. Sana güvenmiyordu yenge kız bu. Öyle diyordu bu.
Beceremez diye alıyorduk aslanım.
Beceremez diyor. Hala öyle diyor bak gördün mü? Geçim hazırlık burada itinayla haberin olsun. Eve varınca defterini dürecek yengem.
Düremez.
Bakacak bakalım, görecek. Kendine iyi bak, hayırlı işler. Gel gel. Babanlara nasıl?
İyi.
Sen ne aldırdın kendine?
Ben daha meyve aldıracağım.
Meyve aldır, muz aldır, şeftali. Baban az.
Tabii.
Alacak mecbur yani.
Babam alıyor.
Alsın canım.
İsteyince.
Var mı buradan isteyen birini?
Yok.
Selam göndereceğim birileri var mı? Ablan gitti miydi?
Ablam gitti Ankara.
Selam gönder ablana bir ya.
Ne diyeyim ki?
Abla kendine iyi baktı.
Abla kendine iyi bak.
Para yaz harcadı.
Parayı az harca.
Duydu. Daha da burada.
Dedeme de selam söyle.
Dedene?
Dedeme de selam gönderiyor.
Eyvallah. Görüşürüz. Allah'a emanet. Kıdan ale kendine iyi bak. Senin geçim azar gayrı. Dayıcım kolay gelsin. Hayırlı işler. Domates 10 lira, baldırcan 15 lira. Değerli izleyicilerimiz dolaşıyor. Papya 25 lira. Buradan da hem de birilerini görerek sohbet edek diyor da. Bakıyor. Savcılığı ne yaptın sen ya? Savcılığı. Kelek mi getirdin?
Kelek yiyor.
Kaç lira kelek?
Kelek 30 lira.
30 lira. Kendi mahsulüm. Ben kelek sevmiyorum ya.
Kendi mahsulüm.
Kavun olunca gelip alak. Baldırcan kaç lira diyor?
Bundan kavun olur. Baldırcan 15 lira.
15 teyze baldırcan.
Bundan kelekten kavun, kavundan kelek olmaz.
Olmaz mı diyor?
Senden kelek, benden felek olmaz.
Olur olur, o da olur. Nasip olursa.
Tamam.
Hıyar kaç lira?
Hıyar 30 lira taze hıyar.
Bitirmişsin zaten dayı.
Bitti dayı.
Erkenden bitiriyor.
Ucuz satıyorum, iyi satıyorum.
Reklamını da ben yapıyorum onu. Hiç beni övmüyorsun. Hep kendini övüyorsun dayı.
Ulan oğlum şunun güzelliğine baksana.
Herkes geçiyor mu? Maşallah. Allah size çok versin.
Allah amin. Herkese çok versin. Bacım buyur.
Bitirmişsin zaten.
Salçanın bidonu 750 lira.
Salçanın, domates salçasının bidonu 750.
Evet.
O pahalıymış ya.
Sana 600 lira.
600 liraymış teyze gel.
Almaz, soruyor.
Ha soruyor. Alacak adamı biliyorum diyor ki.
Gülüm nasılsınız? Biz burada böyle kendi malımı satıyoruz.
Doğru söylüyorsun. Var mı burada selam göndereceğimiz birileri?
Kendi kendime göndereyim. Kimsenin selamı göndermiyor.
Kimseye selam göndermiyor. Kendi kendine selam diyor.
Kendi kendime yeterim. Ben yalnız kurdum. Kendim yıkar kendim yerim. Tamam.
Kendini bulmuş bu. Kendine selam gönderiyor. Hadi aleykümselam. Görüşürüz.
Haydi gülüm. Teşekkür
Kendine iyi bak. Yok dayı, hıyar dayı mı? Sen kendi kendine selam gönderiyor. Dolaşmaya devam ediyor. Soğan 15, patates 15 lira burada. Şöyle dolanıyoruz değerli izleyicilerimiz. Siz de buradan birilerini görürseniz, konuşmayan olursa hiç yoktan bir aa şunu gördüm bunu gördüm şey olur. Merhabalar. Hayırlı işler olsun. Amca sen ne gördün? Gel bakalım. Ne aldın da? Ananla geziyor.
İyilik seni sormalı, seni sordum.
İyi vallahi daha yok bizde. Hani bir şey almamışsın elinde ciğara.
Aldık, götürdük, öte yanını koyduk ya.
Şimdi ne unuttunuz da?
He?
Ne unuttunuz?
Unuttuklarını alıyor, ne bileyim.
Bakıyor, biri dolanıyor diyor ki.
He. He. Sen ne ördün?
Dolan bakalım. Garip mi örür? Garip çalışır ya.
İyi.
Gece de mi yok, gündüz de mi yok.
İyi, iyi, güzel.
Allah razı olsun. Muhtarım sen ne ördün?
Vallahi ne vereyim, aldık gidiyor. Ufak tefek.
Muhtar mısır almışsın ya.
He aldım, sana da alayım vallahi.
He, mısırı patlat Diyor kaynananı çatlatacaksın. Kaynanan yaşıyor mu da?
He?
Kaynanan yaşıyor mu?
Kaynanam öldü, kayınbabam da öldü ya.
O zaman sen mısırı boşalt, kendi kendine patlat. Kendine iyi bak. Dolaşmaya ne yapıyorsunuz gençler? Neler yaptın lan genç yaşında, kameraya gel lan. Nasıl işler nasıl?
Vallahi iyi.
İyi mi? Kaç lira kazanıyorsun çarşamba günleri?
50 lira diyor, vermiyorlar.
Kaç veriyorlar?
30 veriyorlar, 10 veriyorlar, 20.
Sen ne veriyorsun 10 verince?
Götürüyor Allah.
Mecbur götürüyor diyorsun. Kimseyi kırmıyor. Sen ne ördün lan?
Ne yapalım abi, çalışıyor.
İyi, sen kas yapmışsın, kendine gelmişsin ya.
He?
Güç yapmışsın, kas yapmışsın kendine.
Eyvallah abi.
Var mı aşirete İzmir'dekilerine bir selam salmayacak?
Burada Kuzey Koç'a selamlar veriyorum.
Kendine iyi bak. Hayda gençler, kendinize iyi bak.
Tamam, sağ ol abi.
Hadi paşam.
Hadi görüşürüz.
Dolaşmaya devam ediyor. Evet Meyrem ablam. Gördün sen ne aldın da kız?
Yok bir şey almadık da daha. Yeni başladık da şey soracağız.
Yeni başladınız.
Ben kapat, ben sana bir şey.
Değerli gönül dostlarımız, yayınımız devam ediyor. Pazardaki esnaflarımızdan ve ara ara işte alışveriş yapanlarla da röportaj yapmaya çalışıyoruz. Yayınımızı beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Size nasıl destek olabilirim diye düşünürseniz yayınımızı beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Teyze kolay gelsin teyze. Nereden geliyorsun kız sen?
Ama kara gelin. Çin'e gelin, büyük obadan gelin.
Büyükova'dan, Savcılı'dan geliyor. Nasıl işler nasıl?
Berbat.
Niye?
Ne olacak?
Daha yeni 12 oldu kız.
İşte 12 10 tehlike.
Tehlike mi diyor?
Vallahi 15.
Kaç lira baldırcan? Köylü baldırcan 15 lira.
Aynen öyle.
Allah çok versin teyze sana. Var mı İslam bir emri?
Yok, sağ ol. Allah
Haydi Allah'a emanetsin inşallah. Programımız devam ediyor, öyle konuşuyoruz. Baldırcanı düşürmüş teyze. Hasan böyle merhabalar.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun?
Ya biraz zamanım yok ya. Kusura bakma.
Ya ufak bir zamanını alacağım ya. Pazar almamışsın.
Tamam abi.
Yengen taşıyor. Senin elinde boş boş geziyor.
Abi erkek öyle olur ya.
Öyle mi oğlum? Erkek taşır lan.
Tabii canım. Tabii canım.
Yaptığın ayıp.
Yok abi ya.
Vur.
Elinde aldı patlı şey ya. Tamam.
Biber.
Gider ya, ne olacak?
İyi, bana bak. Seni takip ediyor olacağım. Var mı İstanbul emri?
Aynen öyle. Canın sağ ol abi, görüşürüz.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz Hasan.
Hadi gene.
Başkanım ne ördün sen ya? Nasıl gidiyor?
Vallahi uğraşıp duruyor işte.
Pazar alıyorum.
He, pazar abi.
Liste nerede? Liste yok mu?
He?
Liste yok mu? Yengenle mi geldin?
Ya he.
Ha.
Ya bizim şey
Teyze sen bana listeyi ver gönder. Sıcakta niye geliyorsun da?
yok, güvenemiyor.
Ha, onun için geldim. Yoksa kendi alıyor.
He, güvenemiyor.
Beceriyor mu almayı?
Güvenemiyor.
Beceriyor diyor.
Güvenemiyorum bir de.
Doğru söylüyor. Anam bak neye varacak, geçim alacak.
Aynen öyle.
Anam da iyi, Allah'ım olsun. Devam ediyor şimdi. İşte Allah herkese şifa versin inşallah.
Allah şifa versin inşallah.
Var mı isteğiniz benim?
Dediği gibi abi.
Haydi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.
Hadi.
Pazar yeri dolaşıyoruz. Merhabalar.
Oo Özkan'ım nasılsın?
Allah'ım siz nasılsınız?
Şükürler.
Pazara düşürmüşsünüz. Ne alıyorsunuz da?
Vallahi bakıyoruz. Benim bölelerim bunlar.
Ha, buraya geldim diyor.
He?
Kravat geldik?
Aynen öyle. Bak Mutlu. Bunlar benim bölelerim. Ben Almanya'dan.
Mutlu abi. Almancıların gelmiş.
<laughs>
He, gözün aydın diyeceğim ben de. Sen örmez diyeceğim bize. Aynen öyle.
Tabii çark dönecek.
Dönecek abi, mecbur dönecek. Ne kadarına geldin?
Ankara'dan bile almadım. Buraya gele bölelerimden alayım diye. Ankara'dan da almadım. 4 hafta.
He, sen de bedava canım, akrabayı böyleymiş. Para mı alacağım onu?
Ya.
Onlar gelecek diye iyi.
Bu cingöz ya.
Arabayla mı geldi, uçağla mı?
Uçakla geldik.
O zaman götüremem turşuyu murşuyu.
Götürürüz götürürüz, bir şekil gider.
Turşu gitmez ya, alırlar mı?
Götürürüz götürürüz.
İyi vallahi, öğrendiysen gider.
Her şey kolay var.
Var mı Almanya'da selam göndereceğimiz?
<laughs> Almanya'da selam, bizimkilere selam olsun. Kaman'a herkes gelsin, buyursun her şeyi.
Nasıl, Kaman yormaya çalışmış mı? Başlamış mı?
Valla çok inşaat var. Başkan maşallah. Yeni başkanlar da çalışıyor.
Yollar yapılıyor yani.
İyi olacak inşallah.
Seneye daha güzel olacak. 9. ayda bitiriyor diyor bazı.
İnşallah bekleriz. Bu 9. ayda.
He.
Oo.
Festival var.
Festival de var 10.
10.
ayda. Onu göremeyeceğiz bu sene maalesef.
ayda 10 sene.
Ya.
Neyse, canlı yayında takip edeceğiz biz onu.
İnşallah her hafta.
Eyvallah.
Selam da söylüyorum ben. Çok selamlar.
Aleykümselam. Allah'a emanetsiniz.
İyi bak kendine.
Görüşürüz.
İnşallah.
Reisim merhaba.
Özkan Ocak mı diyor, dikkatle baktım da amcam gözünü sevsin.
Sen nasılsın? İyisin inşallah. Ne aldın?
Sağ ol hamdolsun, ufak tefek.
Ufak tefek.
Tek başıma kalıyorum, hanım da yok.
Hanım nerede de?
Hanım vefat etti, sizlere ömür.
Ha. Başın sağ olsun dayıcım.
Cafer Gökpınar'ın halasıydı.
Ha, eniştesisin sen.
Cafer'in eniştesi.
Aman iyi ol dayıcım. Var mı İslam bir emrin?
Geçiyordum da Özcan Ocak değil mi dedim, bir merhaba diyeyim dedim, o kadar.
He. Allah razı olsun. Canını yerim seni.
Hadi size Allah'a emanet.
Sen de Allah'a emanetsin. Görüşürüz inşallah. Gel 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 buraya. Ne yapıyorsun sen?
İyiyim.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Adın ne? Bir söyle bakalım. Millet seni bir görsün.
Alparslan.
Alparslan, Fatih'in oğlu, Adem'in torunu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Babanla aran nasıl?
İyi.
Dövüyor mu seni?
Yok, dövmüyor.
Annen dövüyor mu?
Dövmüyor.
Dövüyorsa hemen burada ifşalayalım. Kızıyor mu deden sana? Eben kızıyor mu Emine Bey?
Yok, kızmıyor.
Eşya neye biniyor mu köyde? Köyde eşya neye biniyor mu?
Eşeğimiz yok ki.
Başkalarından çal, biz çalardık küçükken babanla.
Ben sadece
Burada annene babana bir selam gönderelim hadi.
Tamam.
Hadi selam olsun sizlere de. Anne baba de.
Baba selam olsun. Annem burada da tabii.
Annem buradaysa anneni boş ver. Hadi öpüyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Haydi.
Anne beni yaptı.
Sana selam göndermedik. Babasına gönderdik. Abicim merhabalar. Ne aldık?
Vallahi domates, salatalık, ceviz şeyler aldık.
Arabayı doldurmuşsun ya.
Eyvallah kardeşim eyvallah.
Nereliyiz?
Kamanlıyım ben de. Annem Kızılözürlü. Kötüköy'de Rakip Meşe'nin hemen hemen hepsini tanıyor yani Allah aşkına.
Allah razı olsun abi.
Sizi de devamlı izliyor yani.
Allah razı olsun.
Geçen nişanlandığınız herhalde hayırlı uğurlu olsun.
Yok olmadı, attık olmadı.
Olmadı.
He, hayırlısı buymuş.
Olsun, Allah hayırlısını. Geçen Özgür Ülker'in düğününde oradaydım.
He, oradaydım evet.
He, gördüm. Vallahi kardeş
Sen ne aldın şimdi? Yengem sipariş de verdi mi sana?
sipariş vermedi. Beraber geziyoruz da işte bayağı işte evet şey aldık yani.
Ha, sen el arabacılık yapıyorsun. Araba söğürür sen de o kendi alıyor.
Aynen öyle. Evet.
Allah kolaylık versin.
Evet Allah razı olsun.
Var mı selam göndereceğimiz?
Vallahi Kaman'ın hepsine selam söylüyor yani.
Kamanlar alayınıza selam olsun.
Allah razı olsun eyvallah.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Teyze ne ördün kız? Oğlana bir selam gönder kız. Oğlana bir selam çek gönder kız. Ne ördün de?
Kime söylüyorsun?
Kime söyleyeyim?
Büyük oğlan dışarıda mı senin?
Savaş mı?
He.
He.
Selam göndermeye Savaş oğlum seni seviyorum diye.
Ya abi, devamlı seviyorum ben Devamlı seviyorum ben çocuklarımı.
Ya olsun canım, millet de duysun. Ana evladı sevmez mi kız? Sen ne ördün?
Oo, iyi ya.
Nasıl gidiyor? Dolanıyor.
Ben oraya kaynanaya gittim.
Allah kolaylık versin ya.
Amin, amin. Sen nerede?
Ben de iyi dağılıyor ha öyle ya. Uğraşıyor.
Evet, Allah
Kendi sen ne örüyorsun da öyle geziyorsun, yanımızda konuşmuyorsun, kaçıyorsun bağlı.
İyi, hadi güle güle gidelim.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi Allah.
Allah'a emanet. Emice ne ördün sen ya?
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz?
Nasıl gidiyor?
İyi. Pazardasınız.
Pazara dolanıyor. Şöyle sohbet ediyor.
İyi.
Sen ne örüyorsun?
Ben de alışveriş yaptım.
Ne aldın da?
Daha bir şey yapmadım. Yeni geldim.
Siparişini vermedi mi diyeceğim? Ha nerede liste?
Vermez olur mu? İşte yazdım aklımda.
Aklında mı? Unutursan?
Unutmam mutlaka eve olmaz.
Vallahi eve koymaz, haberin olsun. Kendine iyi bak. Ali abi sana da selam olsun. Görüşürüz, kendine iyi bak. Emi sen ne ördün mantarcı dayı?
Yağmurları bekliyor, yağmurları.
Mantar olacak, sen mantara gidecek.
Ama tabii canım.
Değerli izleyicilerimiz, yılların mantarcısı. Gider, toplar, getirir, satar. Doğru mu?
Doğru.
Müşterilere azdırdır. Herkese de mantar bulamaz bunda. Doğru mu dayı? Kaç senedir mantar topluyor?
Doğru. 55 sene.
55 sene, dile kolay. 55 senedir mantar topluyor. Zehirini, mehrini hepsini bilir yani. Öyle der mi dayı?
Tabii canım, Allah Allah.
Allah sana
Kaymakamlıkta teste soktular beni.
soktular mı?
Tabii canım.
Geçtin mi?
Geçtim tabii.
Canını yerim ya. Var mı İstanbul emmi?
Yok.
Haydi Allah'a emanetsin inşallah. Görüşürüz. Böyle insanlarla da sohbet ediyor. Dayı kavun kaç lira dayı?
Baba kavunlarımız Kavun 5 lira.
Kavun kaç lira kavun?
Halkımız yesin diye kavunları 5 lira yaptık.
Evet, Savcılı'dan gelmiş kavun 5 lira.
Yerli kavun 5 lira.
Kardeşim kolay gelsin. İşler nasıl?
Allah şükürler olsun. Yerli kavun.
Sabah buraya doğru dağ gibiydi ya, eritmişsin.
Ha, tabii halk yesin diye ben böyle kampanyalar yapıyorum. Dayı beni kıran dayı.
Dayı belini kıran gel bu yanına dayı.
Bak baba. Bak baba.
Görüşürüz. Selamun aleyküm savcılar. Nasıl gidiyor? Çelek 25. Biber 30 lira. Fiyatlar geçen haftaya göre nasıl?
Aynı.
Aynı mı? Değişen bir şey yok. Düşmez mi daha bu?
Düşer.
Biraz daha düşer diyor, öyle mi?
Ama yavaş yavaş birinci ekim bitiyor.
Şimdi bir de nedirler, dirlik, kışlık kuruyorlar millet.
İşte. Okullar da açılıyor da.
Doğru söylüyorum. Bundan sonra yeme iş çok olur. Adın ne senin pazarcı?
Efe.
Evet. Babayın oğlu musun?
Evet.
Okul başlıyor galiba, pazarcılık bitiyor.
Evet.
Kendine iyi bak.
Sizi kendinize iyi.
Savcılara selam söyle.
Merhaba.
Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Dayıcım kolay gelsin. Oğlanla konuştum. Yeter. Oho dur ya dur.
Adama selam saldırtırıyorum.
Dur bir selam salak ya.
Ondan öyle bir şey ondan sonra.
Selamun aleyküm. Şöyle geçeyim. Gördün ya bak iyisin.
İyiyim. Bu akrabana öyle selam
Benim
Allah'ım olsun.
saldırıyor.
Uğraşıyor. Çek.
Hiç selam çıkmıyor nereden gönderiyorsun.
Benim akraba olduğum biliyorum bu.
İyi burada tanıştık ya şey apartmandaki.
Yok yok. Facebook'tan çıkıyor.
Facebook'tan direkt video izleyecekler.
Hani yok.
Bana ne diyeceğim? Babamın dayısının torunlarısınız uşağı.
Tamam ben de diyorum ya orada tanıştık seninle de diyorum ya.
He.
Şimdi Facebook'ta selam gönderince sizi burada Facebook'tan, YouTube'dan, Instagram'dan izliyorlar.
He.
Tamam.
Kime selam gönderiyor?
Kimi Almanya'da oğlum var.
Oğlum Torunu var.
Adı ne?
Vural.
Vural Erdoğan, gelinim var Pınar Erdoğan, torunlarım var.
Malta'da oğlu var.
Zehra Erdoğan, Atamusa. Öpüyorum onların gözlerinden.
Buradan Almanya'dalar mı?
O Almanya'da da Malta'da.
Almanya'dalar.
Almanya'da Almanya'ya selam, Malta'daki oğluna niye selam söylemedin?
Malta'da da oğlu var.
Malta'daki oğluma da selam söylüyorum, gözlerinden öpüyorum onu. <laughs> Çok seviyorum hepsini.
Allah razı olsun. Pazardalar, gayleniz olmasın. Bunlar iyi biçip yatıyor.
Eyvallah, bolca bak.
Pazarımızda çok güzel her şey var. Mis gibi maşallah.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Maşallah.
Evet.
Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Allah işinizi rast getirsin.
Eyvallah. Var mı isteğiniz beğeniniz?
Canın sağ ol.
Allah'a emanetsiniz.
İyi bak.
Yakaladım yani.
Siz de eyvallah. Eyvallah, Allah razı olsun. Çok kişi yakalayamıyor zaten ya. Merhaba amca. Yayınımızı beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın efendim. Yayınımızı beğenin, başka bir şey istemiyoruz. Bundan sonra daha düzenli yayınlarımız, programlarımız başlıyor inşallah. 30 Ağustos'ta da herkesi bekliyoruz. Kaman Meydanı'nda olacağız.